Evet, herkese iyi akşamlar. Çözüm Koleji Ankara Atatürk Lisesi maçı birazdan başlayacak. Hücumda olan isim Selahattin. Kaptan dışarı çıkarttı şimdi. İki sayılık atış isabetli. Sayıyı Muhammed Efe aldı. Bir iki sayılık atış da Fehmi'den ancak onda isabet yok. İki sayılık bir atış daha geldi. Bunda isabet yok. Ahmet Birol. Karşısında Ömer vardı. Şimdi içeri oynama kararı. Top dışarı çıktı. Ömer'den iki sayılık atış, isabet yok. Top Fehmi'de kaldı. Fehmi pasını çıkarttı. Deniz. Deniz şimdi pas verecek arkadaşını aradı. Deniz dışarı çıkarttı. Fehmi Efe. İki sayılık atış, isabet yok. Ahmet Birol'dan. Top Selahattin'deydi.
Ne oldu? Çalıştı. Kontrol değişti. Olabilir, çalışmam. Kontrol değişti şu an.
Evet, oyun tekrar başladı. Selahattin'den alır almaz iki sayılık atış. İsabet yok. Top Ahmet Birol'da, pasını çıkarttı Fehmi Efe. Fehmi içeri oynadı. Boyalı alanda alley-oop denemesi, isabet yok. Muhammed. Pası Selahattin. Muhammed tekrar aldı topu. Muhammed sırtı dönük oynuyor. Boyalı alana girdi. Muhammed'in atışı isabet yok. Topunu tipledi, olmadı. Bir tip daha. Bunda da isabet yok. Bir atış daha. Yine hücum reboundu. Bir atış daha. Bunda da isabet yok. Girmemeye yemin etti adeta. Top. Top hala Muhammed'de. Potaya uzandı. Şimdi dışarı çıkarttı. Selahattin Coşar'dan iki sayılık atış isabet yok. Hücum reboundu var.
İçeriği zorladı Muhammed, dışarıda çok güzel bir pas. Selahattin coşar bitirdi. Şimdi Fehmi Efe iki sayılık atış, panyalı bir basket izliyoruz. Selahattin pasını çıkarttı. Ömercan potaya uzandı. Ömer'in turnikesi, isabet var. Top şimdi Fehmi'de. Fehmi'den iki sayılık atış. İsabetli değil. Top Muhammed'de. Muhammed potaya uzandı. Ondan da basket var. beş iki. Fehmi Efe. Top hala onda. Perde kullandı. Şimdi pası dışarıya doğru. Deniz. Deniz hala top kendisinde ve hücum süresinin sonuna geldik. Ankara Atatürk Lisesi için. Top Muhammed'de. Muhammed'den iki sayılık atış. İsabet yok. Ahmet Birol kontrolünde, top dışarı çıktı. Ahmet potaya uzandı. Orta mesafeli atışı isabetli değil. Kendi reboundunu aldı. Blok var. Ömercan'dan blok gelmişti. Atış Deniz'den isabet yok. Bir hücum reboundu daha var. İki sayılık atış. Ahmet Birol İsabeti buldu. Top şimdi Ömercan'da. Ömer birebir oynamayı tercih etti. Geriye çekilerek iki sayılık atışı isabetli değil. Şimdi Fehmi. Ondan da iki sayılık atış. İsabet yok. Rebound Ankara Atatürk Lisesi'nde kaldı. Bir fake ve basket. Sayı geçerli. Muhammed. Potaya uzandı Muhammed. Atış isabetli değil. Rebound Ahmet Birol'da kaldı. Dışarı çıkarttı Fehmi'den. Bir sayılık atış isabet yok. Ömer Can. Ömer dışarı çıkarttı. Muhammed iki sayılık atış. Bunda da isabet yok. Ahmet Birol. Ahmet'ten iki sayılık atış. Airball geldi. Ve ayak çizgide.
Siyahları yazdığımız sondan bir önceki sayı kaçtı? Siyahları yazdığımız sondan bir önceki. Tamam.
Şimdi Fehmi Efe. Fehmi'den iki sayılık atış isabet yok. Dışarı top çıktı. Ömercan'dan iki sayılık atış. Onda da isabet yok. Fehmi aldı reboundu. beş elli var maçın bitimine. beş beş skor. beş totemi yapanlar için güzel bir görseldi bu. Ömercan pasını çıkarttı şimdi. iki sayılık atışta isabet yok. Ahmet Birol aldı reboundu. Ahmet'ten iki sayılık atış bu sefer isabetli.
Skor yedi beş. Dışarıda Ömercan boş. Muhammed'e çıkardı pasını. Muhammed döndü, atışı isabet yok. Ömercan hücum reboundu. Sonrasında da basketi geliyor. Şimdi Fehmi Efe iki sayılık atış. İsabet yok. Hücum reboundu çıktı. Bir atış daha geldi. Bunda isabet yok. Çözüm Koleji hücumu olacak. Selahattin içeri oynadı. Muhammed. Muhammed'in atışında basket var. yedi yedi. Ahmet Birol. İki sayılık atış. Bir isabet daha buldu. dokuz yedi. Çözüm Koleji çok uzun. Ancak dış atışlardan isabetleri bulup öne geçmeyi başardı. Ankara Atatürk Lisesi serbest atış çizgisinde olacak. Çözüm Koleji'nde Muhammed. Muhammed Efe atışı isabetli değil.
Oyuncu var.
Arda ve Ahmet Mert oyuna dahil oldu. Efe. Pası Deniz. Deniz içeri girerek atışı isabetli değil. Ahmet. Pardon, Arda dışarı çıkarttı şimdi. İki sayılık atış Ahmet Mert.
Bir sayı var. Bir mi verdi? Bir. Sekiz oldu.
Ayak çizgide sayı bir sayı olarak kayıtlara geçti. Arda Rüstem hücum. Arda Rüstem potaya uzandı. Faul var.
A'nın faulü.
Evet, atış isabetli ve mola geliyor.
İki sayılık atış Fehmi'den alır almaz isabet var. Arda Rüstem Cevahir. Arda potaya uzandı. Blok geldi Ahmet Birol'dan. Ahmet Birol iki sayılık atışını kullandı. İsabet yok. Kendi reboundunu aldı. Ahmet yere vurdu topu. Top hala kendisinde bomboş kaldı ve basketi kaydediyor.
Sayı yok.
Ancak sayı geçerli değil. Arda Rüstem iki sayılık atış isabetli.
otuz dört. on bir oldu.
Şimdi Fehmi Efe'den iki sayılık atış isabet yok. Ahmet Birol blok geldi ancak faul var.
Ha, on bir otuz olacak.
Ahmet Birol'dan atış isabetli değil. Ahmet Rüstem aldı reboundu. Arda dışarı çıkarttı. Fake var şimdi Selahattin'den yüksek bıraktı, isabetli değil. Top kendisinde kaldı. Potaya uzandı atışında. İsabet yok. Ahmet Birol skor on bir on bir. Geçemedi. İki oyuncunun arasından Selahattin iki sayılık atışını kullandı. İsabet yok. Ahmet Birol dışarı çıkardı pasını. Yiğit. Top kaybı geldi. Selahattin pası. Şimdi Ahmet Mert atışında isabet yok. Birol pası Fehmi Efe. O da içeriği zorladı. Dışarı arkadaşı boş. Ahmet Birol'dan iki sayılık atış. İsabetli değil. Arda Rüstem aldı reboundu. Skor berabere. Arda Rüstem iki sayılık atış. İsabet yok. Fehmi Efe. Ahmet'e bıraktı topu. Alır almaz iki sayılık atış. İsabetli. Şimdi Selahattin. Pası Arda Rüstem'e, içeri oynadı Selahattin. Sayı geçerli.
Bir sayı var. on iki. A yedi.
Şimdi Fehmi Efe iki sayılık basketi kaydetti. on beş on iki, bir elli var maçın bitimine. Hücum reboundu geldi. Basket faul. Selahattin.
Sayı yazdım. B'de sayı var. B üçte bir sayı var. On beş on üç.
Serbest atış çizgisinde Selahattin Coşar atışını kullandı, isabetli. on beş on dört. Şimdi Ahmet Birol vermedi, atışını kullandı, isabet yok. Kendi reboundunu alıp tamamlayan isim Ahmet Birol. on altı on dört. Selahattin iki sayılık atış, onda da isabet var. Çok çekişmeli bir maç. Fehmi Efe arkadaşını oynadı. Batuhan tekrar Fehmi Efe, iki sayılık atış isabetli değil. Arda Rüstem. Selahattin fake'ini verdi. İçeri girdi. Turnikesi isabet yok. Ahmet Birol isabetli değil. Arda Rüstem aldı reboundu. Arda içeri girmeye çalıştı. Arda faul var. Arda Rüstem atışını kullandı. İsabet yok. Rebound Selahattin'de. Selahattin iki sayılık atışı isabetli. on sekiz on altı. Öne geçti Çözüm Koleji. Batuhan. Fehmi istedi, topu aldı. İki sayılık atış ondan da isabet yok. Selahattin aldı reboundu. Selahattin iki sayılık atışı isabet gelmedi. Fehmi.
Şeko.
Evet, oyuncu değişikliği gerçekleşti. Deniz ve Yiğit. Deniz. Evet, top kaybı geldi.
Oyuncu var.
Bir oyuncu değişikliği daha geldi.
Telefonda oynuyormuş çocuklar.
Selahattin, Ömercan. Ömer iki sayılık atışını kullandı el üstünden airball. Ahmet Birol. Ahmet Birol iki sayılık atış isabetli değil. Rebound. Metin, pardon Arda Cevahir. Hücum süresi sona erdi.
Ahmet Birol Ankara Atatürk Lisesi'nde hücumda. Şimdi Fehmi Efe boş kaldı. İki sayılık atış, isabet yok. Ömer Can aldı topu. Dışarı oynadı. Arda Rüstem fake'ini verdi. Arda Rüstem'den bir sayılık atış. İsabetli on dokuz on altı ve Çözüm Koleji maçı kazanıyor.